Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün konuşmasını yaparken o sıcak gündemin içinde satır arasında konuştu ve satır arasında bir bilgi verdi ve dedi ki havacılık tarihindeki bir gizemi gündeme getirdi o cümleler. Cumhurbaşkanı Kayseri'de gömülü uçaklar var dedi. Önce onu dinleyelim, sonra bu hikaye nasıl bir hikaye onu aktaracağız.
Biz değil ama başka birileri 100 yıl önceki hesapları hala açık tutuyor, hala emellerinin peşinde koşuyor. O sıkıntılı dönemde yaptığımız fedakarlıklar, verdiğimiz tavizler yeterli görülmemiş olacak ki 93 yıldır hiç rahat bırakılmadık. İkinci Dünya Savaşı sonrası yeniden şekillenen Batı Paktı'nda yer alabilmek için Cumhuriyet sonrası elde ettiklerimizden dahi vazgeçirildik. Tüm zorluklara, yokluklara rağmen kurduğumuz uçak fabrikalarımızın, silah fabrikalarımızın, sanayi kuruluşlarımızın kapılarına kendi elimizle kilit vurdurdular. Bileniniz vardır, bilmeyeniniz vardır. Kayseri'de uçaklarımızın gömülü olduğu mezarlar var.
İşte bu açıklamayla 70 yıllık gizem gündemimizde. Kayseri'de gömülü olduğu düşünülen uçaklar hangi uçaklar? 50'den fazla uçaktan bahsediliyor. Savaş uçakları bunlar ve nasıl birdenbire kayboldular? Ne oldu? Bugün Erdoğan'ın da gönderme yaptığı uluslararası güçler mi istedi? Amerika mı dayattı uçakların yok edilmesini? Cevap evetse neden? Hepsini konuşacağız, soracağız. Kiminle? Türk havacılık tarihinin en gizemli olaylarından biri olan bu olayı araştıran Emre Uçar'la, Emre Uçar Kayseri'den karşımızda. Emre Bey merhaba.
Merhabalar, iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler. İsterseniz en başından başlayalım. Kaç tane uçaktan, ne tür uçaklardan bahsediyoruz?
Şimdi efendim, kayıp uçak, daha doğrusu bilinemeyen uçak sayısı yaklaşık 50. Uçağın menşei Alman uçağıdır bunlar. Focke-Wulf 190 A3 dediğimiz günümüzde F-16'ya denk sayılabilecek kadar kaliteli. Yani 1940'lı yılların efsane uçaklarındandır. İkinci Dünya Savaşı'nın efsane uçaklarındandır. Ekranda da görüyorsunuz. Tabii o Alman menşeli. Bizdekiler Türk kuyruğunda falan Türk bayrağı var. Onların da farklı internette fotoğrafları var. Uçağın orijinalliği bu. Hani derler ya, İsviçre saati gibi tıkır tıkır çalışan bir uçaktı bunlar. 1948'e kadar, gömülene kadar diyebiliriz.
Peki şimdi bu uçakları biz Almanya ile bir işbirliğiyle değil mi? Türkiye'ye gelen uçaklar ve sanırım parçaları da Türkiye'de üretiliyor, doğru mu?
Şöyle söyleyeyim, 1943 yılında biz bunları satın alıyoruz aslında. Satın almamızdaki olay, Almanya'ya biz krom veriyoruz. Krom karşılığında da uçakları alıyoruz. Yaklaşık 72 tane uçak geliyor bize. Bu uçaklar o dönem için çok aktif kullanılan, pilotlarımızın çok sevdiği uçaklar ki o pilotların birçoğu da astsubaydır. Bu da günümüzde şu an astsubaylık daha farklı yerlere gelsin isteyen Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu konuda talepleri oluyordu. O zaman da ben bir anekdot vereyim. O dönem bu uçakların pilotlarının birçoğu da astsubaydı. Ve aktif kullanılan uçaklardı. Tam bir savaş uçağı diyebiliriz. Alüminyum gövdeli. Bizde 72 adet vardı. Kayseri'de gömülü olduğunu düşündüğümüz yaklaşık 50 adet uçak var.
Evet.
Bunlar 1948 yılında çeşitli havalimanlarından toplanarak Kayseri'ye geliyorlar. Bursa'dan aslında kalktıkları yer Bursa'dır. Kayseri'ye geliyorlar ve bir daha kalkamıyorlar. Zaten bizim hikayemizin...
Tamam, ben şimdi burada araya gireyim. Yine böyle adım adım gidelim. Niye toplanıyor? Ne oluyor da bu uçaklardan vazgeçiyor Türkiye?
Evet. Şimdi bizim 48'li yıllarda, yani 47-48'de Amerika ile yaptığımız bir silah anlaşması var. Bu İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki bir süreç. Bu anlaşmaya göre Amerika bize çeşitli silahlar ve hava malzemeleri verecek, uçaklar verecek. Ancak Amerika burada şöyle bir direktifte bulunuyor bize. Elinizdeki Alman menşeli envanteri yok edeceksiniz. Tabii bizim şöyle bir şansımız oluyor. Daha doğrusu şöyle bir zorunluluğumuz oluyor. O dönemde Almanya savaştan yenik çıktığı için bu uçaklara bizim geliştirme, kendi başımıza geliştirme şansımız henüz yok. Parça da temin etme şansımız olmayınca biraz da Amerika'nın baskısıyla bu uçaklar yok ediliyor. Ancak tabii herhangi bir belgesi yok. İşin sıkıntılı tarafı burada başlıyor aslında. Çünkü askeriyede herhangi bir şeyin yok edilmesi ya da hurdaya ayrılması her şey belgeyle olur biliyorsunuz.
Evet.
Ancak bu 50 uçakla ilgili hiçbir şey yok. Buhar olup uçtular diye düşünüyor. Ancak tabii aslında öyle değil. Biz bunu yıllardır araştırıyoruz. Fakat günümüzde çok teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu gündeme getirdi. Özellikle Türk havacılık sanayi açısından ve Türk havacılığı açısından çok önemli bir noktadır.
Peki dediniz ki belge yok ama hani siz böyle hani bir kazı yapar gibi araştırılır ya tarihi meseleler. Böyle adım adım gittiniz, toplandı bu uçaklar. Kayseri'ye gömüldüğünü nereden biliyoruz?
Yani çok kısaca odadan bahsedeceğim. Olayın 1948'de bir asteğmenin burada görevli olduğu dönemde anlattığı bir hikayeyle başlar aslında. 1948'de asteğmenlik yaptığı dönemlerde böyle bir olaya şahit olur. Bunu 1983 yılında Uluhan Hasdal, şu an TRT yönetmenlerindendir, onu anlatır.
O tabii ki bunu 88 yılında, hemen sırayla gideyim kronolojik olarak, 88 yılında bir mayın dedektörüyle ilk bakışı o zaman yapar. Tabii bu bakış yapıldığında kütle halinde ciddi boyutta parçalardan yani bahsediyor. Bunlar ciddi sinyaller. Ve o eski burada askerlik yapan kişinin anlattığı yer üzerine yapılan bir çalışmadır bu. Tabii ki burası şu an günümüzde Kayseri'de Hava İkmal Bakım Merkezi'nin içerisinde bir boş arazidir aslında.
Neresi orası?
Şu an hiçbir aktivite yok. Yani tamamen tarla gibi duruyor.
Hı hı.
Temelinde işte bahsettiğimiz uçaklar gömülü. Biz buna inanıyoruz, biliyoruz. Ve bu dedektörle bakmadan sonra uzun yıllar bu konu anlatılsa da havacılık efsanesi olarak kalıyor. Ta ki 2016'ya kadar. 2016 yılına geldiğimizde biz şöyle yine tarihçi, havacılık tarihi uzmanı Stuart Klein ve ben, bir de Nejat Çuhadaroğlu, kendisinden de bahsedeyim. Onları biz Kayseri'ye davet ettik. Sahayı gezdirdim ben Nejat Bey'e de zaten. Ve çeşitli izinler alınırsa, o zamanki filo komutanıyla da görüştük. Çeşitli izinler alınırsa bu sahada herhangi bir araştırma yapılacağını söylediler. Bunun sözünü aldık ancak Milli Savunma Bakanlığı arazisi olduğu için devletimizden bu hususta da anlayış bekliyoruz. Yani böyle bir kazı yapılırsa emin olun dünya havacılık sanayinde, daha dünya havacılık tarihinde bir sansasyon yaratabilir. Yani bu büyük bir olaydır. Çünkü başka özel, yani eşi
Ne olur? Yani o sansasyon ne? Onu tanımlayın.
Şimdi bu uçaklar genelde alüminyum gövdeli olduğu için çok korozyona uğramamışlardır diye düşünüyoruz. Çünkü hepsi yağlı brandalara sarılarak gömülüyor. Bunlar çıkarıldığında şayet ciddi bir restorasyondan geçmesi lazım. Teknik çalışmalar, bu belgelerin hepsi bizde var. Nasıl çıkarılır, nereden tutulur, nereden takılır ve tekrar nasıl monte edilir? Eğer ki bu uçaklar yeniden çıkarılır ve tek vücuta getirilirse, 10 tanesi bile sağlam hale getirilirse hem havacılık müzesi hem de Türkiye'de kurulabilecek herhangi bir havacılık müzesinde eşi benzeri olmayan orijinallikte uçaklarımız olacaktır ve dünyanın özellikle havacılıkla ilgili birçok insanın gözü burada olacaktır.
Peki ben şunu da merak ettim açıkçası. Şimdi 50'den fazla uçak, koca koca uçaklardan bahsediyoruz. Bunların gömülme işlemi de ayrı bir mesai herhalde, değil mi?
Kesinlikle. Zaten o şöyle anlatılıyor. Uçaklar gövdelerinden ayrılıyor, kanatlarından ve bulundukları bölgeye sarılarak gömülüyor ki ben bunu daha sonra kullanırız diye düşündüklerini düşünüyorum. Daha doğrusu çok fazla deformasyon olmasın diye düşünüyorum. Aslında bu uçaklar gömülmemiş olsaydı belki milli havacılık sanayimiz yeniden canlanabilirdi. Yani bu çünkü bizim benim kendi master tezim de Türk Havacılık Sanayi'de Kayseri Uçak Fabrikası'nın yeridir. Asıl uzmanlık alanı. Biz 1925'te de yani 23 ile 25 arasında da kendi uçağımızı üretmek için çok ciddi çaba sarf ettik. Bu çabanın devamı olabilirdi. Çünkü Focke-Wulf'ları biz geliştirebilirdik de. Hani bu bize nasıl diyeyim, bir başlangıç olabilirdi. Yani bir ara verdiğimiz bir olay yeniden başlayabilirdik. Günümüzde biliyorsunuz milli jet projemiz hala aktif.
Evet.
Buna da hani altyapı olabilirdik zamanında. Şimdi yeniden başlıyoruz.
Evet.
Sıfırdan başlıyoruz ama maalesef biliyorsunuz işte süreçleri engellendi.
Ama şimdi anladığım herhalde her zamankinden daha yakınız. Galiba bu uçaklar çıkarılacak oradan, değil mi?
Ben kesinlikle inanıyorum. Yani yıllarımı bu işe verdim diyebilirim ama umarım artık hani zaten Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu belirttiğine göre artık bu gündemimizdedir. Bu uçaklar bugün ya da yarın bir şekilde çıkarılacak ve özellikle bunun bir havacılık efsanesi olmadığı ortaya çıkacak. Ve daha sonra zaten bunun arkası, yani hikayesi örülür. Mutlaka bir altyapı oluşturulacaktır bunun için.
Peki.
Biz de ona yardımcı oluruz.
Emre Uçar, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok ilgi çekici bir hikaye. Biz de devamını merak ediyoruz. Teşekkürler.